Dinçer çok kibar bir şekilde hiç söze girmedi. Halbuki en çok bugünlerde önemli dönüşümlerde. Şimdi bir kere bugün hem inançlar açısından da yeni bir, değil mi, baharın
Değil mi? Bahar, Güneş bugün Koç burcuna geçti. Hem bugün bir Dünya Astroloji Günü bu arada. Buradan bütün meslektaşlarımın da hani Dünya Astroloji Günü kutlu olsun. Hem de baharın başlangıcı, Güneşin Koç burcuna geçtiği zamanlar biz astrologlar için aslında çok önemli zamanlardır. Çünkü Güneşin Koç ve Terazi burcuna, yani bu iki tane öncü burca geçtiği zamanlar o ekinokslar döneminde dünyada veya yaşanılan coğrafya içerisinde 3 aşağı 5 yukarı hangi olayların vuku bulabileceğine dair bir öngörüye sahip oluyoruz aslında. O yüzden aslında bu Güneşin Koç ve Terazi'ye geçtiği zamanlar önemli. Ama dediğiniz gibi Nevruz bir taraftan da bu da var aslında. Ama ben ondan önce başka bir şey söylemek istiyorum. Aslında çok güzel bir şey söylediniz az önce. Siz de aslında çok güzel açıkladınız. Aslında sanatın iyileştiren bir tarafı var. Bu dönem içerisinde mesela Karsu, bunu en güzel bir şekilde ifade eden bir ağıtla birlikte
Ve gösterdi de değil mi o Hollanda'daki yardım gecesinde, değil mi?
evet gösterdi ve mesela muhteşem bir şeydi bu. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi hepimiz aslında burada farklı yaş gruplarındayız ve bu farklı yaş gruplarının aslında getirmiş olduğu farklı jenerasyonlardan geliyoruz. Şimdi astrolojide jenerasyonlar arası farklılıkları gösteren çok önemli gezegenler var. Plüton, Uranüs, Neptün gibi. Neden bu konuya girdim? Çünkü bu ay 23 Mart'ta en önemli jenerasyon gezegenlerinden bir tanesi olan Plüton burç değiştirecek ve bambaşka bir jenerasyonu ortaya çıkartacak.
Bu Plüton en ufaklık değil.
Cüce gezegen, işte gezegenlikten çıkartıldı, tekrar sokuldu, üzerine kalp kondu, aman ne sevimli dedik falan hani.
Evet, çıkartıldı.
Evet, bir ara değil mi? Bir ara böyle üyelikten atıldı, bu geri geldi falan.
Tekrar geri geldi falan filan ama yani sonuçta Plüton var.
Bir etkisi var mı onun?
Var tabii ki. Yani astrolojik anlamda gökyüzündeki güneş sistemi içerisindeki her gezegenin bizim için bir anlamı, bir sembolü, bir etkisi var. Mesela ben çaktırmadan tabii işte o da konuşulurken benim bu kadar sinsi sinsi böyle şey yapmamın sebebi işte dedi ki ben 98'liyim dedi. İşte ben senden 10 yaş büyüğüm, o zaman siz 88'lisiniz. İkisi aslında mesela siz kova jenerasyonundan geliyorsunuz. Yani ben hemen burada bir tık tık böyle harita baktım 2 dakikada.
Heyecanlandım.
Mesela kova jenerasyonundan gelen insanlar aslında Uranüs kova jenerasyonusunuz, daha idealisttirler. Yani aslında yaşadıkları toplumda fark yaratmak için kendini adayan insanlar çıkar buradan mesela. Mesela siz, sizin mesela 64'lüsünüz siz.
Öküz jenerasyonu.
Siz Başak jenerasyonundan geliyorsunuz. Siz hizmet için gelmişsiniz. Yani mesela evet tabii hizmet öyle ya
Ben mi hizmet için geldim?
Abi hizmetten, ya şimdi çok pardon, hizmetten anladığımız şu olmasın ya, bir tapu dairesinde çalışmak değil.
da böyle. Bu şey memur olmak değil. Hani hizmet yani bir şekilde yaptığınız programlarla onunla bununla halka bir şekilde bir hizmet, bir kapı açmak, bir şey göstermek. Bu da bir hizmet anlayışıdır bu arada. Siz bunun için gelmişsiniz. O toplumu değiştirmek için gelmiş. Hepimizin ondan sonra doğmuş olduğu yıllar içerisinde o kuşakları ondan sonra gösteren Önemli bu jenerasyon gezegenlerinin şeyleri var, geçişleri var, bulunduğu burçlar var. Ve onlarla birlikte aslında herkes farklı bir yerden bu dünyanın bir şekilde ucundan tutuyor. Yani o yüzden hani onun böyle olması ya da onun bir şey farklı olması bir farklılık veya tükaka kötü bir şey anlamına zaten aslında gelmiyor. Bu ay 23 Mart'ta Plüton, bu cüce gezegen, burç değiştirecek. Kova burcuna geçiyor ve 2042 yılına kadar kalacak. Çok önemli bir şey bu çünkü biz yepyeni bir çağa giriş yapıyoruz aslında bir nevi. Tabii ki tam olarak buna çağ diyemeyiz ama bambaşka bir sürece doğru giriş yapıyoruz. Bir kova sürecine giriyoruz bu arada. Bu nedir aslında? Bir yapay zekanın, ondan sonra dijitalleşmenin, uzaya ulaşmanın, insan haklarının, ötekileştirilen, hakları yenen, ondan sonra aman sen sus anlamazsın denilen insanların susturulan, bastırılan, işte etnik kökenleri olur, inançları olur, cinsel yönelimleri olur fark etmez ama bu tarz insanların aslında artık daha dost bir şekilde ilişki yaşayacağı ve rahat yaşayacağı bir dünya düzenine doğru gidiyoruz aslına bakarsanız. Aslında çok önemli bir sürece, çok önemli bir döneme tanıklık ediyoruz aslında hep beraber. Programa çıkmadan önce siz şey sormuştunuz, hani acaba uzayla ilgili bir şey olacak mı vesaire bir konuşma geçmişti aramızda ki ben de size şey demiştim. Bence önümüzdeki 20 yıl içerisinde biz uzayda yaşamaya başlayacağız zaten. Hani orada kolonileşmeler, onlar bunlar vesaireler olacak tabii ki.
Koloniler falan. Biz görür müyüz diye sormuştum ben de.
Ya biz görmeyeceğiz böyle şeyleri ya.
Görürsünüz, görürsünüz.
Hayır, bir de galiba bu Dinçer'de de var ve onun meslektaşı olan birçok insanda var. Bir optimizm de var yani. Biz böyle bir şey görmeyeceğiz.
Niye? Bilinç yaşayacak. Bedeniniz ölebilir, bilinç yaşayacak zaten.
Ben bilincimin de yaşamasını istemiyorum yani.
Bilincinizi yaşatacak. O kişisel tercihtir. Hani ona ben bir şey diyemem tabii ki ama
Bizim çoktan öldü zaten yani.
Bilinci kapalı kalmış.
Bizim kapı.
<laughs> Bilincimin kapanmasını istiyorum ya.
ya ona bir şey diyemem ama bence artık insanların tabii ki beden ölecek, çürüyecek, toprağa gidecek, olacak, olacak vesaire vesaire. Ama artık öyle çalışmalar yapılıyor ki sizin bilincinizi robotlara aktarıp onlarla birlikte varlığınızı sürdürebilmeniz için olanakların çalışmaları yapılıyor şu an. Yani aslında bir noktada bir yerde yapay bir ölümsüzlük durumu söz konusu. Ve biz artık böyle bir dünyaya doğru gidiyoruz ve geçiyoruz aslına bakarsanız.
Ya ama bu çok berbat bir düşünsene mesela <laughs> Mozart'ın, Beethoven'ın ya da Kierkegaard'ın ya da Heidegger'in ya da Dostoyevski'nin bilinçleri yaşamıyor. Okan Bayülgen'in bilinci yaşıyor. Bu çok berbat bir şey. Beni kapatmaları lazım yani. Ya bu kadar aptalca bir şey olabilir mi? Yani mesela bu...
Abi erken gelmişler.
Hayır evet ama mesela benden sonra da gençlerden kimden hoşlanmıyorsam mesela bir takım ya daha geri zekalı gibi görünenlerin de bilinci yaşıyor filan.
<laughs>
Mesela
Çok daha kötü bir dünya olmayacak mı yani? Evet.
Ya okey, yani onlar evet, onların da bıraktıkları eserlerle yaşıyor onlar aslında. Baktığımız vakit onlar da ölmüş değiller sonuçta. Mozart'ın hala
Hiç eser de bırakmadan gidilemiyor mu acaba? Hiçbir şey yapmadan Yani normal
gidilir.
Bir şey söyleyeceğim.
bir...
Yok olmak istiyor.
Hayır yani normal bir şeyle yani yaşamış yani. Çünkü dünya çok büyük bir mezarlık ya.
Tabii.
Yani milyarlarca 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 insan var toprağın altında ya da havada ya da yakılmış ya da suyun içerisinde falan filan. Yani burası büyük bir mezarlık. Biz de bu kadar felaketle beraber dünyanın üzerinde dolanan zombileriz aslında. Yani yaşlanan insanlar da aslında zombiler.
Doğru.
Yani bu şeyle, hatta yeni bir işte bu Richard'dan sonra bir Dracula projesine gireceğiz yani.
Ne diyorsun?
Hocaların hocası müthiş adam Nevzat Kaya ile konuşuyoruz. Bu Dracula'yla yani vampirle zombi arasında ne fark var? Hani onun edebiyattan çıkarımlarda bulunarak, hani sözlük anlamından değil de edebiyattan çıkarımlarla bulunarak bu vampirleri ve zombileri anlatmasında anladım ki birçok kişi zombi aslında. Yani şeyden bahsediyorum, karakterden bahsediyorum. <clears throat> Şey değil, hayali bir yaratığın organizmasından değil. Ama çok enteresan, çok fazla zombi var ve bu zombilerin arasında ve biz çocukken biraz da yabancı menşeli filan şeyle mesela yaşlara zombi dememizin bir anlamı varmış. Yani onlar zombiler hakikaten. Yani hayatlarını sürdüren ama artık şey yapamayan, yani değiştiremeyen, bir istemle davranamayan, kokunun geldiği yere ya da canlılığın olduğu yere ya da besleneceği yere giden ve hükmedilebilen, yani hükmedilebilen, sürüler halinde dolaşan, sürülerin yaptığı şeyleri yapan, yani belli bir yaşa gelip de işte şuradan alışveriş yapmak, şu tarzda yaşamak, şunu yapmak filan ve bir siyasetçinin işi, aynı rutin ve bir siyasetçinin işaretiyle ya da bir başka bir önem taşıyan kurumun işaretiyle sürüler halinde yönlendirilebilen şeylere, tırnak içinde şeylere zombi diyoruz.
Devamlı aynı rutinin içinde dönmüşsün.
Vampirler çok yaratıcı. Vampirler tekil davranıp gidip birilerini ısırıp onlara vampirlik bahşediyorlar.
Ya da acaba onları yönlendirene vampir diyebilir miyiz?
Ya da onlar vampir. Bravo, onları yönlendirenler vampir. Yani böyle bir ve dolayısıyla büyük kitleler aslında zombiler olarak yaşıyor.
Büyük ustalar. <laughs> Bunu mu bekledin ya?
Yani ben onlara mesela hani Türkiye'deki bu dağınık ve laubali ve kreatif insanların, çünkü biz Türkiye'yi aslında bu yaratıcılığı gördüğümüz için seviyoruz.
<laughs> İlk cümlende.
Yani ama Bu ülkeden çıkıp başka bir ülkenin halkıyla muhatap olduğumuzda ve o halkın tabii profesörüyle, bilginiyle, felsefecisiyle değil de resepsiyon memuruyla, banka çalışanıyla, uçakta seni arayan koruma bilmem nesiyle, security'siyle filan muhatap olduğun zaman aslında zombiliğin ne olduğunu görüyorsun. Bizim bu sektörlerdeki adamlarımız da yaratıcı, espri sahibi. Biz onu seviyoruz o mesela ama başka yerde büyük sürüler halinde zombileri görüyoruz. Bu korkunç bir şey. Ve onun için söylüyorum yani düşün ki bir de bunlar yaşamaya devam ediyor yapay zeka.
Ama bu çok böyle kötümser bir yerden bakmak aslında.
Nereden bakayım?
İyi tarafı da var bunun aslında. <laughs>
Abi de
Bir şey söyleyeceğim.
Yani en azından şeytanın avukatlığını yapayım birazcık. Öyle de bir teknoloji programı falan gibi konuşuyorum. Çok güzel bir şey çıktı şu kadarcık falan diye konuşamıyorum.
Ya değil tabii ki ama bunun bizim hayatımıza katacağı bence çok büyük faydaları da olacak. Tabii ki zararları da olacak.
Zombilerin değil değil mi? Başka bir zombilerin değil değil
Nasıl?
Yapay zeka değil mi?
mi? Yapay zekanın.
Ümit ediyoruz ki değil yani.
Tabii ki zombilerden bahsetmiyorum
Ha tamam, pardon.
Ümit ediyoruz ki zombilerin değil.
elbette ki.